Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Annem bana o meşhur Dubai çikolatasını aldı. Bir şekilde göstereyim.
Evet.
Şimdi e, soranlarınız olabilir. Bu neden bu kadar paketten küçük? E, ikisini ben yedim ama boş verin.
İki, iki dilimini yedin.
İki dilimini yedim ama sizlerle de deneyeceğim. Tadını yani beğendim. Şu şekilde e, nevale, şu şekilde ne, Nevade den koyulu koyulu.
Marka değil. Markayı reklam etmiyoruz. Evet. Heh.
Ve şuradan ipi var.
Açıyor. Bakalım.
Dı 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 dın.
E, fiyatını söylemedin Samet Bey. Samet Bey.
E, fiyatı beş yüz lira.
Evet. İkimiz gittik seçtik aldık değil mi oğlum?
En güzelini içi dop dolu bir yedim.
Tamam, açabilirsiniz.
Şimdi açalım.
Peçeteniz de burada bakın. Samet'in havalı bir peçetesi de var.
Evet, dediğim yer burası. Birazcık yemiş olabilirim. Çok. Bakın. Şu şekilde göstereyim.
Elinize alın.
Şu şekilde göstereyim. İçi dop dolu.
Çevirin. Evet.
Bir tadım testi yapalım mı? Tamam. Devamda mıyız? Kreması güzel. Bir tadıyorum.
Tadım.
Böyle de. Oo. Hoppa. Görüyor musunuz? Koyalım bunu. Tadımını yapıyorum.
Nasıl?
İçindeki krema böyle çıtır çıtır çok güzel.
Kadayıf varmış biliyor musun içinde?
Kadayıf biliyorum. Bir de ama çok güzel. Sadece şu kremanın tadını alıyorsunuz. Çikolatanın tadı hiç gelmiyor ve çok güzel. Atıyorum. Ve mükemmel, bayıldım. Yok böyle bir lezzet. Kutusu çikolatadan daha güzel. Gold böyle. Annem gerçek altın mı?
<laughs> Değil. Peçetenizle silseniz ya Samet Bey, Samet Bey.
Evet doğru. Ha, bu tek mi?
Evet.
Ha.
Hı. Koyalım. Evet. Ben ben ee, siz de deneyebilirsiniz. Denerseniz denediğinizde de yani ben şu an denediğimde mükemmel yani. Böyle bir çikolata görmedim. Çok güzel. Ee, sizin yanınızda böyle nazik bir tane parça almış olabilirim ama video bittikten sonra bunların hepsini gömeceğim. Bu da bir duyurudur. Evet. Önceden söyleyeyim dedim.
Hadi bay bay et arkadaşlara.
Bay bay. Evet. Ve e, e, beğenebilirseniz beğenin, e, takip edebilirsiniz takip edin ve bay bay. Ben gidiyorum. Ben bunların hepsini göreceğim.
Nereye gidiyorsun Samet Bey? Samet Bey! Samet Bey!